Sadece nazik olanlar gerçekten güçlüdür. Unutmayın, hayat kısa, kuralları yıkın. Hızlı yaşa, genç öl. İyi görünümlü bir ceset bırak. Memnuniyet sonuçlarda değil, yapmakta gelir. Sen olman gereken kişisin. Kimse izlemiyormuş gibi dans edin. Sanki bildiğin tek şeymiş gibi sev. Sonsuza dek yaşayacakmış gibi hayal kurun. Bugün ölecekmiş gibi yaşayın. Memnuniyet sonuçlarda değil, yapmakta gelir. Eğer korkmuyorsanız, olduğunuz her şeyi, içinizde değerli olan her şeyi alıp tek bir hedefe, tek bir nihai işarete yönlendirirseniz oraya gitmelisiniz. Oyuncu olmak dünyadaki en yalnız şeydir. Konsantrasyonun ve hayal gücünle yapayalnızsın ve sahip olduğun tek şey bu. Hızlı affet, yavaşça öp, gerçekten sev, kontrolsüz gül. Hayattaki amacım toplumu cezbetmek için bir özlem içermiyor. Bence varoluşun temel nedeni bu dünyada yaşamak için keşiftir. Bu dünyada gerçekten büyük olmanın bir yolu yoktur. Şartlanmanın sahtekarlığına maruz kaldık. Suda bulunan bir balığın başka seçeneği yoktur. Deha kumda yüzmemizi isterdi. Biz balığız ve boğuluyoruz. Yarışmak, kendimi bütün hissettiğim tek zamandır. Bir kolum arkamdan bağlı olarak hayattan geçmeyeceğim. Gerçekliğin ön yargılı fikirleri yoktur. Sigarayı nasıl içeceğinizi öğrenmelisiniz. Sigarayı içerken hareket etmemelisiniz. İçeceği içmeniz gerekir. İçkiyi içerken hareket etmemelisiniz. Bir şeyler yapmalısın ve onlara göstermemelisin.
Bence insan için sadece bir büyüklük biçimi var. Eğer bir insan yaşam ve ölüm arasındaki boşluğu doldurabilirse, demek istediğim, eğer öldükten sonra da yaşayabilirse, o zaman belki de büyük bir adamdı. Benim için tek başarı, tek büyüklük ölümsüzlüktür. Arkadaşlarınızla paylaşamıyorsanız hazine eğlenceli değildir. İnsanların esnemekten ziyade tıslamasını tercih ederim. Gerçekten sevin. Kontrolsüz bir şekilde gülün ve sizi gülümseten hiçbir şeyden asla pişman olmayın. İyi bir aktör olmak kolay değil. Erkek olmak daha da zordur. İşim bitmeden ikisi de olmak istiyorum. Bu dünyada gerçekten büyük olmanın bir yolu yoktur. Hepimiz şartlanma sahtekarlığına kapıldık. Güven ve inanç iki temel husustur. Kendinizin fikir sahibi olmasına izin vermemelisiniz. Benim düşünce tarzıma göre bir aktörün rotası beşikten çıkmadan önce bile belirlenir. Bir aktör hayatı yorumlamalı ve bunu yapmak için hayatın sunduğu tüm deneyimleri kabul etmeye istekli olmalıdır. Aslında hayatın ayaklarının altına koyduğundan daha fazlasını aramalıdır.